Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bokun içinde torpil patlatacağız. Bokun adı Rıfkı, Rabia ve ben.
Bokun adı Rıfkı.
Evet, torpil atacağız içine ve aşağı doğru kaçacağız. Rabia sen de.
Eğil biraz kamerayı. Bilerek uzun bir fitil seçtik.
Göstersen onu bir.
Şu an çok tuhaf hissediyorum. <laughs> Hakan ne tarafa geçiyor?
Aşağı doğru kaçacağız. Arkadaşlar iyi izleyin. İyice sok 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 içine.
Evet, etrafa bok var.
Oğlum çok az oldu oğlum, sok şunu iyice.
Şimdi göster bir şimdi.
Bir dakika. <laughs> Kapı. Hep aşağı doğru ha.
Şu taraftan yapalım.
Yanarsa söyle. Yanmadı, yanmadı.
Yanmadı, Şimdi mevzu bok olunca biraz korkuyoruz tabii.
Getir getir.
Yakabilecek misin? Millet diyecek bu çocuklar niye bokla uğraşıyor?
Hadi.
Çekil.
Evet arkadaşlar, rüzgarda olmuyor ama devam edeceğiz biz denemeye. Evet arkadaşlar, yaktık. Arkadaşlar iyi izleyin.
Bakalım ne olacak?
<laughs> Arkadaşlar bok yağmuru oldu. <laughs> Bakın.
Yerleri göster, yerleri.
Arkadaşlar bakın, boklara bakın. <laughs> Yeşil yeşil bakın. Şu güzelliğe bakın.
Bir de o hemen bokun olduğu yere gidelim abi.
Hemen az önceki bokun olduğu yer. Nerede?
Yok.
<laughs> Ha şurada. Arkadaşlar bakın.
Biraz uzağa kaçtık ama Gibi.
Kalıntıları burada. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.